Merhaba, Gizemli Masallar Ormanı'na hoş geldiniz. Bu masalı dinlerken keyif alacağınızı umuyoruz. Eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hikayemizi daha fazla kişiye ulaştırmak için desteğinizi bekliyoruz. Şimdi kahramanımızın gizemli macerasına hazır olun. Zamanın Bekçisi ve Kayıp Saat. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda Zaman Diyarı adında büyülü bir yer varmış. Bu diyarda günlerin, saatlerin ve dakikaların düzenini sağlayan zamanın bekçisi yaşarmış. Bekçi boynunda altın bir saat taşırmış. Bu saat dünyadaki zamanın akmasını sağlayan sihirli bir saatmiş. Bir gün zamanın bekçisi büyük bir telaşla uyandı. Boynundaki saati yoktu. Onsuz zaman düzensiz akacak, günler karmakarışık olacaktı. Üstelik saati olmadan bazı bölgelere ulaşamıyor, zamanın akışını dengeleyemiyordu. Tek başına her yere gidemeyeceği için diyarda yaşayan çocuklardan yardım istemeye karar verdi. Bu çağrıyı duyan Yaren, Can ve Mete hemen bekçinin yanına gittiler. "Sana yardım edebiliriz," dediler heyecanla. Bekçi endişeli bir şekilde başını salladı. "Teşekkür ederim çocuklar. Ancak saati bulmak o kadar kolay olmayacak. Zamanın kaybolması dünyayı etkiliyor. Gece ile gündüz birbirine karışıyor. İnsanların zaman kavramı yok oldu. Unutkan ormanındaki yaşlı bilge günleri sayamaz oldu. Okullar açılamıyor, insanlar randevularını unutuyor. Zaman bozulduğu için yiyecekler çabuk çürüyor. Çiftçiler mahsullerini zamanında toplayamıyor. Bunu düzeltmek için saati bulmalısınız. Ama önce zamanın önemini anlamanız gerek," dedi. Bekçi çocukları 3 teste tabi tuttu. Önce bir kum saatinin içindeki kumlar bitmeden bir bulmacayı çözmelerini istedi. Yaren hızla düşünmeye çalışırken panikledi. "Can, sakin olmalıyız, yoksa yanlış cevap veririz," dedi. Mete ise zamanı dikkatli kullanmaları gerektiğini hatırlatarak bulmacayı çözmelerini sağladı. İkinci görevde Unutkan Ormanı'nda zamanı doğru kullanarak yollarını bulmaları gerekti. Bir süre sonra yollarını kaybettiler ve umutsuz hissettiler. "Zamanın nasıl geçtiğini bile anlayamıyorum," diye mırıldandı Mete.
Son olarak sessiz tepeye gitmeden önce güneşin hareketlerini gözlemleyerek yönlerini bulmaları gerekti. Çocuklar zaman diyarını karış karış aramaya başladılar. İlk durakları Unutkan Ormanı'ydı. Ormanda yaşayan baykuşa sordular. "Baykuş amca, bekçinin saatini gördün mü?" Baykuş düşündü ve dün gece bir şeyin uçtuğunu gördüm. Rüzgar yönüne doğru gitti dedi. Çocuklar hemen rüzgarın estiği yöne, sessiz tepeye doğru yola koyuldular. Sessiz tepeye vardıklarında her şey o kadar sessizdi ki fısıltıları bile yankılanıyordu. Ancak burada zamanın düzensizliği çok daha belirgin hale gelmişti. Güneş bir anda hızla batıyor, sonra tekrar doğuyordu. Bazen aniden kararıyor, sonra gün ortası gibi aydınlanıyordu. Çocuklar şaşkınlık içinde birbirlerine baktılar. "Bu çok garip," dedi Yaren. "Zaman gerçekten bozulmuş." Etrafı dikkatlice araştırdılar. Bir süre sonra Mete büyük bir kum saatinin arkasına sıkışmış altın saati fark etti. Ancak saati almak için birlikte hareket etmeleri ve bir bilmecenin cevabını bulmaları gerekiyordu. Bilmecede şöyle yazıyordu: Zamanı verimli kullanan kazanır, boşa harcayan ise kaybeder. O halde zamanı nasıl geri kazanırsın? Çocuklar kendi aralarında tartışmaya başladılar. Yaren, "Daha önce zamanı boşa harcadığımız oldu mu?" diye sordu. Mete, "Unutkan ormanında gereksiz yere telaş yaptık. O yüzden yönümüzü kaybettik" dedi. Can ise "Kum saati testinde sabırsızlandık. Bu yüzden panikledik" diye ekledi. Birlikte sabır ve planlı olmak diye cevap verdiler. O anda altın saat bir ışık yaydı ancak hala çalışmıyordu. Çocuklar saati alıp bekçiye götürdüler. Ancak bekçi saati alıp hemen çalıştırmadı. "Bu saati düzeltmek için sizin katkınıza ihtiyacım var," dedi. Çocuklar birbirlerine baktılar. "Nasıl yapabiliriz?" diye sordu Can. Bekçi gülümsedi. "Zamanın gücü onu doğru kullanmayı bilenlerin ellerinde saklıdır. Şimdi gözlerinizi kapatın ve zamanın önemini düşünün. Hangi anların değerli olduğunu hatırlayın." Çocuklar gözlerini kapattılar. Sevdikleriyle geçirdikleri zamanı, öğrendikleri şeyleri ve sabırla çalışmanın sonucunda başardıklarını düşündüler. Bir anda saat altın bir ışık yaydı ve tik tak sesi duyuldu. Zaman yeniden düzenine girmişti. Ancak saat tam olarak çalışmaya başlamamıştı. Bekçi, "Son bir şey eksik" dedi. Çocuklar saatin arkasındaki küçük çarkın gevşek olduğunu fark etti. Sabırla ve dikkatle çarkı yerine oturttular. O anda saat tamamen çalışmaya başladı ve zaman diyarı eski düzenine kavuştu.
Bekçi gülümseyerek, "Zamanı doğru kullanmayı öğrendiniz. Acele etmeden sabırla hareket ettiniz. Disiplinli bir şekilde bulmacaları çözüp zamanı yönetmeyi başardınız. İşte şimdi saatim çalışmaya başlayacak," dedi. Çocuklar mutluluktan birbirlerine sarıldılar. "Gerçekten işe yaradı," dedi Mete şaşkınlıkla. Bekçi onlara küçük birer kum saati hediye etti. "Bu kum saatleri size zamanı verimli kullanmanın değerini hatırlatacak," dedi. Çocuklar mutlu bir şekilde evlerine döndüler. O günden sonra her işlerini planlı yaparak zamanın kıymetini bildiler. Zaman diyarı ise zamanın bekçisi ve bilge çocuklarla birlikte hep düzen içinde kaldı ve masal burada sona erdi. Kim bilir, belki bir gün sen de zaman diyarına uğrar, bekçiye yardım edersin. Masalımızı dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka masalda buluşmak dileğiyle, sevgilerimizle.